Birinci soruda tam kare ifadeler sıfırdan büyüktür. O yüzden bu eşitliğin sağlanabilmesi için içlerinin sıfıra eşit olması gerekir. Yani a eksi 5'in sıfıra eşit olması lazım. B eksi 3'ün de sıfıra eşit olması lazım. A buradan kaç bulunur? 5 bulunur. B de buradan 3 bulunur. A artı B de 8'dir. İkinci soruda şu kısım tam kare açılımıdır arkadaşlar. A kare artı b eksi 2'nin karesinin açılımıdır o kısım. Eşittir 0. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için a'nın 0 olmalıdır. B eksi 2 de 0 olmalıdır. B de burada ne bulunur? 2 bulunur. A artı B de 2 çıkar. Üçüncü soruda ifadeleri tam kare yapmaya çalışalım. X'leri yan yana getirirsek arkadaşlar ne gerekiyor tam kare olması için? Bakın artı 1 gerekiyor. Artı y kare artı 4y. Ne gerekiyor tam kare olması için arkadaşlar? Artı 4 gerekiyor. Yani ondan biz bir 4 aldık, bir de 1 aldık. Ne kalır? Bir de 5 kalır. Şu kısım x eksi 1'in kare açılımı oldu. Bu kısım y artı 2'nin kare açılımı oldu. Artı ne var? Bir de 5 var. Bu ifadenin en küçük değerini x'e 1 verdiğimiz ve y'ye eksi 2 verdiğimizde alır. Yani o zaman buralar ne çıkar arkadaşlar? 0 çıkar. Sonuçta ne kalır en küçük? 5 kalır. A şıkkı. A artı B artı C ifadesinin tam kare açılımı A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde AB, BC, AC şeklindedir. Soruda kareler toplamı bu kısım 29 verilmiş. Bu kısımda eksi 10 verilmiş. Buna göre A artı B artı C'nin karesi neye eşittir arkadaşlar? 29 artı 2 çarpı eksi 10'a. İşlemleri yaparsak ne çıkar bu da? 9 gelir. Buradan A artı B artı C'nin karesi 9 ise A artı B artı C ne gelir arkadaşlar? Artı eksi 3 gelir. Hangisi var şıklarda? Eksi 3 var. X artı Y artı Z'nin tam kare açılımı x kare artı y kare artı z kare artı 2 çarpı xy artı yz artı xz şeklindedir. Soruda bize x artı y artı z ne vermişler arkadaşlar? 6 vermiş. 6'nın karesi eşittir. X kare artı y kare artı z kare soruluyor.
Artı bu kısmı da ne vermişler? 8 vermişler. Yani 2 çarpı 8. Buradan 36 eksi 2 çarpı 8 16'yı bu tarafa atarsam x kare artı y kare artı z kare ne yapar? 20 gelir arkadaşlar. X kare artı y kare artı z kare. Bursa. 6. soruda m artı n eksi k'nın tam kare açılımı m kare artı n kare artı k kare artı 2 çarpı mn eksi nk eksi mk şeklindedir. Soruda bize burayı 6 vermiş. 6'nın karesi eşittir. Bu kısmı 14 vermiş. 14 artı 2 çarpı bu kısım soruluyor. Bu kısma x diyelim. 2x. O zaman 36 eksi 14 eşittir 2x. 22 eşittir 2x. 2'ye de bölerse x ne bulunur arkadaşlar? 11 bulunur Adana. 7. soruda a eksi b eksi c'nin tam kare açılımı a kare artı b kare artı c kare artı 2 çarpı eksi ab artı bc eksi ac şeklindedir. Soruda bize bu kısmı 7 vermiş. 7'nin karesi eşittir. A kare artı b kare artı c kareyi de vermiş 35. Artı bu kısım soruluyor. Buraya x diyelim. Artı 2x. 49 eksi 35 eşittir 2x. 14 eşittir 2x. 2'ye de bölersek x buradan 7 bulunur Bursa.